Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 26 Ocak 1 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hafta başında 26'sı akşam saatlerine itibaren Ay Boğa burcuna geçiyor. Haftanın ilk 3 günü sizin için ilişkiler gündemde olabilir. Karşınızdaki kişi, partneriniz, eşiniz, ortağınız, onun sizden beklentilerini biraz daha önemseyebilirsiniz. Birlikte yapacağınız paylaşımlar ya da birlikte yapacağınız faaliyetler daha fazla gündeminizde olabilir. Ayın 27'sinde Venüs burç değiştirecek, Kova burcundan ayrılıp Balık burcuna geçecek ve 20 Şubat'a kadar Venüs Balık burcunda. Bu sizin için gerçekten çok hoş bir gökyüzü hareketi. Venüs Balık burcunda sizi destekleyecek. Çok güçlüdür Venüs Balık burcunda. O şanslı, verimli, duygusal enerjilerini oldukça güçlendirebilir. Sizin de 5. evinizde ilerleyecek. Dolayısıyla aşk hayatınız ayın 20'sine kadar çok şanslı olabilir. Bu alanda yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Süregelen ilişkilerinizde romantizm artabilir. Yaratıcılığınız oldukça yükselebilir. Sanatsal çalışmalarınız varsa çok verimli eserler ortaya çıkarabilirsiniz. Hobilerle ilgilenmek için yine çok uygun bir dönem. Çocuklarla ilgili keyifli gelişmeler olabilir ve hamilelik, doğum gibi konuları da Venüs burada destekleyebilir. Çocuklarla olan iletişimleriniz daha iyi hale gelebilir. Sosyal yaşamda daha hoş paylaşımlar yapabilirsiniz. Keyifli partilere, davetlere, sanatsal ortamlara katılabilirsiniz sevgili akrepler. Ayın 29'undan itibaren Ay İkizler Burcu'na geçecek ve özellikle ayın 29'una biraz daha maddi konular zihninizi meşgul edebilir ve parayla ilgili daha fazla hareket halinde bulunabilirsiniz. Bazı alışverişler yapmak istiyorsanız eğer çok acele etmemekte fayda var. Hem Merkür retro hem aynı gün Venüs'ün Satürn'le Neptün'le gergin açıları var. O gün yapacağınız alışverişlerden daha sonra belki pek memnun kalmayabilirsiniz. O nedenle araştırma yapabilirsiniz. Bu parayla ilgili işler için de geçerli. Herhangi bir kredi ya da parasal bir destek arayışınız da olabilir. Bununla da ilgili araştırmalar yapabilirsiniz ama karar vermek için biraz beklemek daha doğru olabilir. Ayın 30'undan itibaren Ay Yengeç Burcu'nda olacak. Hafta sonu duygusal enerjiniz daha yüksek, motivasyonunuz daha yüksek. Seyahate çıkmak, bazı geziler düzenlemek için de uygun bir hafta sonu ya da kültürel faaliyetlere katılabilirsiniz. Eğitimle ilgili konular yine gündemde olabilir. Yakınlarınız veya akrabalarınızla yine iletişim kurmanız mümkün hafta sonu sevgili akrepler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi ilişkileri bazı yaptırımlar, stres.